Ozon tedavisi vücudun bağışıklık sistemini güçlendiren ve dokuları oksijenlendiren bir tedavidir. Ozon tedavisi hangi hastalıklarda kullanılmaktadır? Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirdiği için bakteriyel, viral enfeksiyonlarda kullanılır. Bakteri veya virüsle karşılaştığımız zaman kendi immün sistemimiz güçlü olmaktadır. Bu şekilde vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirir, destekler. Vücudumuzda toksinleri, ağır metalleri veya çevresel toksinleri vücuttan arındırmakta faydalıdır. Özellikle karaciğerin detoks potansiyelini desteklemektedir. Yine karaciğerle ilgili viral enfeksiyonlarda, hepatitlerde kullanılmaktadır ve karaciğer dokusunun kendini yenilemesini sağlamaktadır. Ozon tedavisi anti-aging anlamında da kullanılmaktadır. Çünkü dokularımız, hücrelerimiz oksijenlendiğinde oradaki mitokondrilerin enerji, ATP üretimi artmaktadır. Dolayısıyla dokularımız besinle, suyla ve oksijenle beslenmektedir. Bu ozon tedavisiyle desteklendiğinde dokular kendini yenileyebilmektedir. O yüzden de anti-aging anlamında da kullanılmaktadır. Yine kas iskelet sistemi ağrılarında eklem içi ozon uygulamalarıyla eklemin özellikle kireçlenmelerinde, omuz problemlerinde, diz problemlerinde eklemin yenilenmesi, o bölge kıkırdağın onarılması, oksijenlenmesi sağlanabilmektedir. Ozon tedavisi, majör ozon tedavisi yani kanla yapılan ozon tedavisi haftada bir veya haftada iki 10 seans kadar uygulanmaktadır. Bu tedavide bir miktar kan ozonlanır ve kişiye tekrar geri verilir. Steril şartlarda uygulanan ve çabuk uygulanan bir tedavidir. Minör ozon tedavisi bir miktar kan aşı gibi uygulanmaktadır. Bu immün sistemi güçlendirmektedir. Yine immün sistemin uygun şekilde sakin ve düzgün işleyebilmesini sağladığı için romatizmal hastalıklarda romatizmanın sakinleşmesinde kullanılır. Yine fibromiyalji gibi yaygın yumuşak doku romatizmasında, kas iskelet sistemi ağrılarında kullanılabilmektedir. Kısacası anti-aging amaçlı, bağışıklık sistemimizi güçlendirme amaçlı, romatizmal hastalıklarda, kas iskelet sistemi ağrılarında, eklem problemlerinde eklem içi ozon uygulanarak pek çok uygulanma yöntemi bulunmaktadır.